Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir salata tarifim var. Hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı bir salata tarifi. Bu tarifi özellikle apayrı yaşam sistemi seviyeleri uygulayan arkadaşlar için paylaşıyorum. Seviye 1 ve seviye 2'de akşam öğünü yerine, hatta seviye 1'de kahvaltı öğününde de, yani öğle öğününde de tüketebilirsiniz. Burada bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeğim var. Daha önceden haşladım mercimeği. İçerisine bir miktar mor lahanayı daha önceden tuzla ovaladım. Bunu ilave ediyorum. Lahananın miktarını siz kendi isteğinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz. Burada bir tane soğanım var. Soğanı da aynı şekilde tuzla ovaladım. Acısı biraz azalsın diye. Bir diş sarımsak ve bir de havuç rendeledim. Seviyeleri yapıyorsanız havuç tüketebiliyorsunuz. Yasak listesinde yok. Ama pişmiş bir şekilde tüketilmiyor. Sadece çiğ olarak tüketebiliyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca hem öğle öğününde hem de akşam öğününde tüketilmiyor. Yani günde sadece bir defa havuç tüketebilirsiniz. Bu malzemeleri de ekliyorum salatama. Ve burada da biraz maydanoz ve biraz da közlenmiş kırmızı biber var. Közlenmiş kırmızı biberi yaz mevsiminden közleyip buzluğunuzda muhafaza edebilirsiniz ya da konserve olarak hazırlayıp kış aylarında kullanabilirsiniz. Eğer kışın hormonlu oluyor, tüketmek istemiyoruz diyorsanız ya da bu salataya eklemeye de bilirsiniz. Farklı malzemeler kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda limon ilave ediyorsunuz salataya. Ve tabii ki zeytinyağı. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama evinizde varsa, kullanıyorsanız zeytinyağı eklemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yapımı da çok basit. Çok pratik bir akşam yemeği. Seviyeleri uygulayan arkadaşlar için. Ayrıca farklı diyetleri yapanlar da bu salatayı hazırlayıp tüketebilirler. Karatay diyetinde de kullanabilirsiniz. Aralıklı oruçta da kullanabilirsiniz.
Hem çok besleyici hem de gerçekten çok da lezzetli oluyor. Ben bu şekilde salatayı hazırlıyorum ve yanında seviyeleri uyguladığım zaman da herhangi bir şey başka tüketmedim. Ama tabii ki tüketebilirsiniz. Bulgur pilavı hazırlayabilirsiniz. Mesela bu yemeğin yanına. Eğer sadece salatayla yoğurtla doymuyorum diyorsanız bulgur pilavı ekleyebilirsiniz ya da herhangi bir tavuk ya da et yemeğinin yanına da tüketebilirsiniz. Ben sadece salata ve yoğurtla geçiriyordum seviyeleri yaptığım dönemde. Bu salatayı yaptığım zaman da tabii ki normal salatalardan daha doyurucu oluyor çünkü içerisinde mercimek olduğu için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Lezzetli tariflerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.